Arkadaşlar hazırlanan, kampa gidiyoruz. Kırtasiye T V'den selamlar. Kanala abone olun, yorumlarda bulunun. Kamp nereden çıktı demeyin arkadaşlar. Bu hayat pahalılığında A yüz bir bizi kampa gönderiyor. Kamp tenceresi geliyor arkadaşlar. Üçlü set olarak satılacak dokuz yüz doksan dokuz lira. Portatif ocağımız var. O da dokuz yüz doksan dokuz arkadaşlar. Gaz kartuşu da gelecek yüz lira. iki yüz otuz gram Sipoplu kartuş ocak ve iki yüz otuz gram kartuş seti arkadaşlar üç yüz doksan dokuz lira. Pürmüz geliyor. O da üç yüz doksan dokuz. Madem bunları aldık arkadaşlar, rüzgarlık da lazım mı? Evet, o da var. O da üç yüz doksan dokuz. Kamp testeresi olmazsa olmaz iki yüz kırk dokuz. Turbo kamp ocağı bunlara ek olarak arkadaşlar alınabilir. iki yüz altmış dokuz. Termos geliyor dokuz yüz doksan dokuz arkadaşlar. Gaz kartuşu ürün çeşidi çok. dört yüz elli gramlık kartuş yüz doksan dokuz lira. Ve Kolombiya ürünlerine bakalım. Çok amaçlı el aleti beş yüz doksan dokuz ve kamp bıçağı beş yüz doksan dokuz. Hazırlanın demiştim arkadaşlar size. Kampa gidiyoruz.